Evet, kanalımdan herkese merhaba. Bugün ileri seviye diastasis recti egzersizi videosu hazırlayacağım sizler için. Ee, sorular geliyor mesela, hocam biz diastasis recti çalıştık, ee, çalışıyoruz bir süredir. Ne zaman başka egzersizlere geçebiliriz? Karın, karın bölgesinin kuvvetlendiğini hissettiğiniz zaman, bunu detaylı bir biçimde e, daha önceki videolarımda da açıklamıştım. Ne zaman ki kapanmayı hissediyorsunuz, diastasis recti'de daralma hissediyorsunuz, karın kaslarınızda kuvvetlenme hissediyorsunuz. O zaman yavaş yavaş e, diğer egzersizlere geçebilirsiniz. Ama ben bu arada yapabileceğiniz diastasis recti için ileri versiyon egzersizler serisi hazırlamak istedim ki bu geçişi daha yumuşak, daha kolay yapabilirsiniz. E, herhangi bir ekipmana ihtiyacımız yok. Sadece rahat kıyafetlerimiz, e, konsantre olabileceğimiz bir e, yerde çalışma yapacağız. Dediğim gibi e, rahat giysiler önemli. Karnınızın çok aç veya çok tok olmaması önemli. Yemekten e, bir buçuk iki saat sonra e, vücut hazımla uğraşmazken yapmanız en ideal zamandır. Hadi bakalım, hazırsak o zaman hemen başlıyoruz. Evet. Egzersizler için kolaydan zora doğru gideceğiz. Sırt üstü uzandım. Ne yapıyorduk? Bizim derin karın aktivasyonumuz vardı. Bütün videolarda vurguladığım derin karın aktivasyonumuz. Neydi bu derin karın aktivasyonu? Güzel bir nefes alıyorum kaburgamın içinden, akciğerlerime nefesi güzelce dolduruyorum. Karnımı şişirmeden nefes alıyorum. Al nefes, eller yanlarda olsun. Nefes boşaltırken kalça kemiklerini hafifçe göbek deliğine merkeze doğru kıvır. Göbek deliğini sımsıkı içeriye doğru çek. Bunu yaparken nefesini tutma. Ve bel boşluğun maksimum seviyede kapandı. Altından sadece incecik bir bant geçecek kadar açık. Karnının çok aktif olduğunu çok güzel bir şekilde hissediyorsun. Bunu birkaç defa yapalım. Serbest bıraktım, bel boşluğu verdim, nötr. Nötral pozisyondayım. Aldım tekrar güzel bir nefes, karnımı şişirmeden. Kaburga kemiklerimin içine, nefes boşaltırken kalça kemiklerini kıvır göbek deliğine, merkeze. Göbek deliği içeriye doğru büzüştü, minicik oldu. Bel boşluğu neredeyse yok oldu. Tekrar serbest. Al güzel bir nefes. Bunu yaparken omuzlarını yukarıya doğru kasma. Boyun serbest. Kollar serbest. Ağırlığı mette. Aldım nefes.
Kalça kemiklerini kıvır göbek deliğine doğru. Çek göbek deliğini içeriye. Çek, çek, çek. Kal biraz burada. Çok güzel. Şimdi yavaşça serbest bıraktım. İlerlediyseniz eğer, dediğim gibi karın çok kuvvetlendiyse çok rahat bir şekilde bacaklar tabletop masa pozisyonuna gelebilir. Hadi bakalım, tekrar aktivasyon. Aldım nefes. Nefes boşaltırken göbek deliği merkeze. Kalça kemikleri merkeze döndü. Göbek deliği içeriye çekildi. Bu pozisyondayım. Derin karın aktivasyonu sağladım. Önce bir bacak, ayak pointte gergin. Sonra diğer bacak yukarı. Bu pozisyonda eğer durabiliyorsan işte başlıyoruz. Al nefes. Nefes boşaltırken bir bacak aşağıya. doksan dereceyi korusun bacaklar. Karnını asla dışarıya doğru bırakma. Bel boşluğunu sabit tut, karın aktivasyonunda kal. Nefes boşalt. Devam. Şimdi iki bacakla masa pozisyonunda kaldım. Hala karın aktivasyondayım. Çek, çek, çek karnı içeriye. Bir tanesi serbest. Sonra diğeri. En son karın serbest. Birinci egzersizimizi yaptık. En basit olandan başladık. Zora doğru gideceğiz. Kolaydan zora doğru gideceğiz. Hadi bakalım, devam ediyoruz ikinci egzersizimizle. İkinci egzersizimizde yine bacakları masa pozisyonuna alacağım. Önce karın aktivasyonu, al nefes. Hiçbir zaman acele etme. Her zaman karın aktivasyonda olduğundan emin ol. Nefes boşaltırken kalça kemikleri göbek deliğime doğru kıvrıldı. Bel boşluğu kapandı neredeyse. Aradan incecik bir bant geçecek kadar. Şimdi bir bacak masa pozisyonuna, tekrar diğer bacak masa pozisyonuna. Al nefes. Karın aktivasyonunu hiç bozmadan bir bacak düz ileriye doğru nefes boşaltırken uzat. Hala karın çok sıkı. Bu daha da zorlayacak seni. Acele etme. Hisset karın kaslarının çalıştığını.
Son kez. Süper. Bir bacak serbest, diğer bacak en son karın serbest. İkinci egzersizimizi de böylelikle yapmış olduk. Evet, ne demiştik? Kolaydan zora doğru gidiyoruz. Şimdi biraz daha zorlayacağım sizi. Kolları dahil edeceğiz aynı harekete. Güzel bir nefes al. Nefes boşaltırken karın aktivasyonunu sağla. Çok güzel. Burada hisset karnını. Bir bacak yine masa pozisyonuna. Ayak pointte gergin, daha kolay durursun böyle. Süper. Kolları da dahil et. Çapraz kol, çapraz bacak aynı anda. Çok yavaş. Karın sıkı. Asla bırakmamaya çalış. Son. Hadi bir tane daha. Süper. Önce bir bacak serbest, sonra diğer bacak. Kolları indirdim, karın serbest. Evet, şimdi yan şu şekilde pozisyonumu alıyorum. Önce alttaki bacak bükülü olsun. Önce omzumuzu ayarlayalım yan tarafı çalıştırabilmek için. Ne yaptım? Dirseğim omzumla hizalı ve kendimi aşağıya doğru şu şekilde salmıyorum hep.
Bu pozisyonu koruyorum. Dikliği koruyorum. Şimdi karnımız yeteri kadar kuvvetlendiyse ne yapıyoruz? Side plank pozisyonuna geleceğiz. Bir ayağımı şu şekilde yan pozisyonda koydum. Diğerini de şu şekilde uzattım. Ve kalçamı hafifçe karnımı sımsıkı tutarak yukarıya doğru kaldırdım. Burada side plank pozisyonundayım. Kal burada. Nefes al ver. Karın çok sıkı. Çok yavaş. Kalçayı yere değirir gibi yap. Tekrar kalkışını yap. Değirir gibi yap. Tekrar kalk. Yavaşça pozisyonumu sonlandırdım. Bunu ilk defa yapıyorsanız bir beş saniye durdum. Ardına beş tane iniş kalkış yaptım. Yeterli. Sonra giderek arttırabilirsiniz. Diğer taraf için hazırlanıyorum. Ne yaptım? Önce omzumu dirseğimle hizaladım. Bir bacağımı şöyle ileriye doğru uzattım. Hangi ayağınızın önde olduğu önemli değil. Nasıl dengeyi kurabiliyorsanız. Önde veya arkada şu şekilde. Ayaklarımı yan yatırdım. Aldım nefes. Çektim karnımı içeriye. Sımsıkı karın gücünden yararlanıyorum. Al nefes. Yavaşça kalçayı kaldır. Burada nefes alıp vermeye devam et. Side plank pozisyondasın. Karın sıkı. Yavaşça kalçayı yere değirir gibi yaptım mete. Tekrar yukarı. Çok güzel. Yavaşça bıraktım. Evet, süper. Araya küçücük minicik bir streç koyalım. Topuklar ve kalça birleşti. Öne doğru uzanıyorum. Topuklar ve kalçayı birbirinden ayırmamaya çalış. Parmak uçlarından uzağa. Başın kollarının arasından ne aşağıya ne yukarı kalktı. Omurganın devamı olarak kolların arasında nefes al ver. Topuklar ve kalçayı birbirinden ayırmamaya çalış. Nefes. Çok güzel. Belimizi rahatlatıyoruz burada.
Yavaşça omurlarımı tek tek üst üste yerleştirdim. Uzun oturuyorum. En son harika hissediyorum. Şimdi bu pozisyondayım. Avuç içlerimi yere sıkıca yapıştırdım. Omzum ve elim hizalı. Diz ve dirsek hizalı. Bu hizalama çok önemli bu pozisyonda çalışırken biz. Şimdi burada boynumu ne aşağı bıraktım ne yukarı. Omurganın devamı olarak natürel pozisyonda kalıyor. Burada karnımı serbest bırakacağım. Güzel bir nefes aldım. Vakumla içeri. Çek karnını. Bunu yaparken yukarıya doğru kıvrılma omurgandan. Aşağıya doğru bırakma. Natürel pozisyonda, yani e, pardon natürel demeyeyim. E, düz pozisyonda sırtın sadece göbek deliğini omurgana doğru çekmeni istiyorum. Karnını vakumla. Serbest bırak. Al nefes. Nefes boşaltırken çek karnı içeriye. Sımsıkı vakumla. Tekrar. Karın serbest. Al güzel bir nefes. Nefes boşaltırken çek, çek, çek. Sadece karnı içeriye. Çek göbek deliğini, vakumla karnı. Harika. Şimdi bunu biraz zorlaştıracağız. Ayak parmak uçlarımı şöyle kıvırdım. Mete doğru taktım. Yine aynı pozisyondayım. Alıyorum güzel bir nefes. Karın serbest. Nefes boşaltırken karnı vakumla. Dizler minicik yukarıya doğru kalktı. Tekrar. Al nefes. Dizler yerde. Tekrar karın serbest. Dizler yerde. Al nefes. Süpersin. Al nefes. Şimdi hızlanıyoruz. Hazır mısın? Dizi yere hiç değirmeden minicik değirir gibi yapıp geri dönüyorum. Al nefes. Karın hep aktif kalacak. Karın serbest, aldım nefesi. Çektim içeriye, vakumladım.
Süpersin. Dinlen. Harikayım. Karnı ne kadar göbek deliğini içeriye doğru vakumladık, o kadar çalıştırıyoruz. Çok güzel. Şimdi bileklerini şöyle bir çevir. Çevir, rahatlat. Süper. Aynı egzersizde devam ediyorum. Aynı pozisyonda devam ediyorum. Ne yapıyorduk? El ve omuz hizalı, dirsek ve diz hizalı. Hizalanma çok önemli hareketi doğru yapabilmemiz için. Gerekirse hizalanma için zaman harcayın ama doğru yapın. Şimdi ayak parmak uçlarımı yine taktım. Karın sıkı içeride. Yukarıya doğru kalktım, kaldım burada. Minicik bir pedal çevirir gibi. Süpersin. Hareketi sonlandı. Evet, çok beklenen an geldi. Plank. Plank çalışacağız. Diastasis rectisi olanlar bana hep yazıyorlar. Hocam ne zaman plank çalışabiliriz? Plank egzersizi bize zararlı mı? Ne zaman çalışabilirdik? Kuvvetlendiğimiz zaman. Yavaş yavaş. Geçiş. Şimdi bu geçişi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yüzüstü uzanıyorum. Yüzüstü pozisyonlarımızda ne yapıyorduk? Kalça çok sıkı, bele yük bindirmiyoruz. Omuz ve dirseği hizaladım. Bu pozisyonda duruyorum. Ah, bu pozisyonda durmak bile insanı çok rahatlatıyor. Kalça sıkı. Burada önce bir nefes egzersizi yapalım. Al güzel bir nefes, karın serbest. Nefes boşaltırken çek karnı içeriye, çek, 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 çek. Süpersin, serbest bırak. Karnı içeriye çektiğinde kalça daha da sıkı hale gelecek. Al nefes. Çek, çek, çek göbek deliğini içeriye. Süpersin. Tekrar serbest. Bir kere daha. Al nefes. Çek, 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 çek. Harika. Serbest. Şimdi bu pozisyonda kalçayı minicik kaldıracağız. Hazır mıyız? Yine aynı egzersiz yapıyoruz. Kalça kalkacak minicik. Al nefes. Nefes boşaltırken karnı içeriye çektim. Kalçayı hafifçe yukarıya doğru kaldırdım. Yük dizlerimde ve dirseklerimde. Çek göbek deliğini içeriye. Süpersin. Tekrar. Al nefes. Kalça çok sıkı.
Kalça sıkı bir şekilde çek karnı içeriye. Süpersin. Yavaşça bıraktım. Tekrar al nefes. Çek, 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 çek. Çok güzel. Yavaşça bıraktım. Şimdi plank pozisyonuna geçiyoruz. Ayak parmak uçlarımı, ayaklarımı biraz kapattım. Omuz genişliğinde açık ayaklarım. Ayak parmak uçlarımı mete doğru taktım. Aldım nefes. Nefes boşaltırken çek karnı içeriye. Plank pozisyonuna kalkışımı yaptım. Kal burada. Nefesini asla tutma. Nefes al ver. Göbek deliği sımsıkı içeride. Dizimin birini koydum, diğerini koydum. Yavaşça kalçayı yerleştirdim. Başlangıç pozisyonuma döndüm. Tekrar yapacağım. Ayak parmak uçlarımı kıvırdım mete doğru. Kalça çok sıkı. Al nefes. Nefes boşaltırken çek karnı içeriye. Kalkışını yap. Çok yukarı değil, aşağıda değilim. Tam ortadayım. Nefesimi tutmuyorum. Nefes alıp vermeye devam. Boyun aşağıda değil, yukarı bakmıyor. Natural pozisyonda omurganın devamı. Çek karnı içeriye, çek. Kalça sıkı, karın sıkı. Bir dizimi koydum, diğerini koydum. Yavaşça başlangıç pozisyonuna geri dönüyorum. Burada da böyle sırtımızı rahatlatıyoruz. Çok güzel. Evet, kalça hala sıkı. Son kez plank pozisyonuna kalkıyoruz. Hazır mıyız? Ayak parmak uçlarımı kıvırdım. Aldım nefes. Kalça çok sıkı. Çek karnı içeriye. Çek, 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 çek. Hizalanmana dikkat et. Boynun düz. Yandan bakıldığında düz bir çizgi gibisin. Kalça sıkı, karın sıkı. Bir dizimi koydum, sonra diğerini. Yavaşça başlangıç pozisyonuna döndüm. Aa, süper, çok yorucu ama harika. Şimdi minicik bir stretch koyalım buraya, bir rahatlatalım kendimizi. Yine belimizi rahatlatalım. Aynı stretch'ten bir tane daha yapalım. Dilim dönmüyor. <laughs> Plank biraz yordu. Evet. Aldım nefes. Nefes boşaltırken topuklar ve kalçayı birbirinden ayırmadan yavaşça öne doğru uzanıyorum. Hiçbir hareket için acele etmeyin. Doğru yapmanız hızlı yapmanızdan veya set sayısından çok daha önemli. Nefes al ver. Topuklar ve kalçayı birbirinden ayırmamaya çalış. Bu hareketi ilk defa çalışıyorsanız normalde şu olacaktır biliyorum. Ama yavaş yavaş şu hale gelecektir. Nefes al ver. Çalıştıkça artacak kuvvetiniz, esnekliğiniz. Hiçbir şey için aceleci olmayın.
Nefes alıp vermeye devam et. Baş kolların arasında. Belini rahatlat, hisset uzadığını, esnediğini. Yavaşça ellerimi geri sürükleyerek omurlarımı tek tek üst üste yerleştiriyorum. Yerleştir. En son kaburga, baş. Süper. Dik pozisyon. Süper. Araya minicik bir esneme daha koyalım. Ne yaptık? Yanları da çalışmıştık. Oraları da esnetelim. Side stretch yapalım. Şu şekilde bağdaş kurabiliyorsanız bağdaş kurun. Bağdaş kuramıyorsanız şu şekilde de oturabilirsiniz. Fark etmez. Ben bağdaş kurarak göstereceğim. Ya da ne yaptım? Şöyle bunu da göstereyim. Bu şekilde oturamıyorsam da şöyle dizlerinizi bükerek sırtınız dik bir pozisyonda oturabilirsiniz. Ben sizlerin daha rahat görebilmesi için bu şekilde oturuşumu yaptım. Ne yapıyorum? Sırtım dik. Sanki bir duvara yaslanmışım gibi. Sağ ve sol tarafa doğru gideceğiz. Al güzel bir nefes burada. Kasma kendini, rahat ol ama sırtın dik kalsın. Nefes boşaltırken çok güzel. Şimdi diğer tarafa doğru gideceğim. Sırtım hala dik. Aldım nefes. Omurga. Bu sefer bu tarafa doğru. Çok güzel. Harika. Süper. Hadi bir de kolları yukarıya doğru uzatalım. Uzat kolları yukarıya doğru. Sanki parmak uçlarından birisi çekiyor. Nefes al. Süper. Harika hissediyorum. Bir egzersiz serisiydi. Diastasis recti'de ilerlediğinizi düşünüyorsanız mutlaka bu egzersiz serisini çalışmalısınız. Dediğim gibi set sayılarını, sayıları giderek arttırabilirsiniz ama aceleci olmayın. Hiçbir şey birdenbire olmaz. Bana hep yazılar geliyor, sorular geliyor. Hocam işte ne zaman eskisi gibi çalışabiliriz ya da ne zaman ilerleyebiliriz? Bunu kendiniz belirleyeceksiniz. Yani kişiden kişiye o kadar değişen bir durum ki. Yani kiminin birkaç ay içerisinde netice alma durumu oluyor çünkü önceden spor yapmış oluyor. Kiminin belki birkaç yıl sürebiliyor ama her durumda eğer cerrahi bir müdahaleye gerek yoksa netice alacaksınız. Beslenmenize dikkat etmeniz çok önemli. Beslenme çok önemli. Yani beslenmesiz olmaz. Yani eğer sağlıksız besleniyorsak bundan netice almamız çok mümkün değil. O yüzden kaslarımızı onaran, kuvvetlendiren şekilde beslenmemiz ve e, Egzersizi de düzenli yapmamız da çok önemli. Yani ben bir ay yapmadım, sonra işte bir ay yaptım, sonra yine bıraktım falan gibi bir şeyde netice almanız mümkün değil. Ya tahmin edersiniz zaten, hani bunları herkes iyi kötü biliyor ama ben yine de üzerinden geçmek istiyorum. Disiplinli, istikrarlı, vazgeçmeden e, beslenmeyle entegre bir şekilde e, sonuç almamız mümkün değil. E, bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklıyoruz, kaydedebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olabilirsiniz benimle birlikte egzersiz yapmak için. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. E, sporla kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Öpüyorum.